Tarihte öyle anlar var ki akıl sırrı erdirmek gerçekten çok zor. İşte 4. Haçlı Seferi de tam olarak bunlardan biri. Düşünsenize, kutsal toprakları kurtarmak için yola çıkıyorsunuz ama seferin sonunda Hristiyanlığın en büyük şehirlerinden birini yağmalıyorsunuz. Peki ama bu nasıl oldu? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz. Aslında bu sadece bizim değil, bir Reddit kullanıcısının da sorduğu bir soru, çok da haklı. Yani kutsal bir görev için yemin etmiş şövalyeler nasıl oluyor da dönüp kendi dindaşlarına saldırıyor? İşte bu kafa karışıklığını gidermek için gelin her şeyi en başından adım adım ele alalım. Bu hikaye aslında bir dizi kötü kararın, parasızlığın ve politik oyunların kutsal bir amacı nasıl bambaşka bir yola soktuğunun hikayesi. Ve bu yoldan çıkış, inanın bana, tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek. Evet, yoldan çıkan bir Haçlı Seferi. Başlangıçta hedef çok netti. Mısır'ı alıp kutsal topraklara giden kapıyı aralamak. Kulağa harika bir plan gibi geliyor, değil mi? Ama işte o plan daha en başında kimsenin hesaba katmadığı bir duvara tosladı. Peki neydi o duvar? Venedik borç tuzağı. Şimdi Mısır'a gitmek için koskoca bir orduyu denizden geçirmeniz lazım. Bu da devasa bir filo demek. İşte bu basit lojistik ihtiyaç Haçlıları farkında bile olmadan bir borç batağına sürükledi. Yani her şeyin başlangıcındaki o kritik kelime şuydu: para. İşte o meşhur hesap hatası burada devreye giriyor. Haçlı liderleri Venediklilerle anlaşıyor. Diyorlar ki bize 33 bin kişilik bir ordu için filo hazırlayın. Venedikliler de yüzlerce gemi inşa ediyor. Ama sonra ne oluyor? Venedik limanına bir bakıyorlar ki gelenlerin sayısı beklenenin sadece 1/3'ü. Ortada ne var? Kullanılmayacak kadar büyük bir filo ve ödenemeyecek kadar büyük bir borç. Tam bir felaket. İşte bu durum için söylenen şu söz her şeyi özetliyor aslında. Koskoca bir ülkeyi hesabı ödemeden terk edemezsiniz. Özellikle de o ülkenin içindeyken. Durum tam olarak buydu. Venedik'te kapana kısılmışlardı. Parayı ödemeden hiçbir yere gidemezlerdi. Nokta. Onları bağlayan şey neydi peki? Venedik Anlaşması. Bu aslında dini bir yemin falan değil. Tamamen dünyevi, ticari bir sözleşme. Artık paraları olmamasına rağmen o filonun ücretini Venediklilere ödemek zorundalar. Yani bir yanda Tanrı'ya verdikleri kutsal söz var, diğer yanda Venediklilere verdikleri ticari söz ve ikisinin arasında fena halde sıkışıp kalmışlardı. İşte tam bu çaresizlik anında Venedikliler masaya bir teklif koyuyor. Diyorlar ki, bakın bir fikrimiz var. Borcunuzu erteleyebiliriz ama bir şartla. Bizim ticari rakibimiz olan Hristiyan şehri Zara'ya saldırmamıza yardım edeceksiniz. İşte bu yoldan çıkılan ilk ve en kritik kavşaktı. Düşünebiliyor musunuz? Kutsal yeminlerini yerine getirebilmek için Papa'nın kesinlikle yasakladığı bir şey yapmaları, yani başka bir Hristiyan şehrine saldırmaları gerekiyordu. İnanılmaz bir ikilem.
Ve tam bu ahlaki krizin ortasındayken olayların seyrini tamamen değiştirecek biri çıka geliyor, sürgündeki bir Bizans prensi. İşte bu andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi bir anlığına kendinizi onların yerine koyun. Boğazınıza kadar borca batmışsınız, kutsal göreviniz suya düşmek üzere ve tam o anda sürgündeki bir prens çıkıp size diyor ki, tahtımı geri almama yardım edin, size dağlar kadar altın vereyim. Ne yapardınız? İşte Haçlılar tam olarak bu soruyla yüzleşti. Peki prensin vaatleri neydi? Bir kere Haçlılara inanılmaz miktarda para teklif etti. Bu parayla Venedik borcu anında kapanırdı. İkincisi çok daha büyük bir vaat, tüm Bizans İmparatorluğunu yani Ortodoks Kilisesi'ni Papa'ya bağlayacaktı. Yüzyıllık dini ayrılık bitecekti. Üçüncüsü Venediklilere özel ticaret hakları ve son olarak kutsal topraklardaki asıl görevleri için tam 10.000 kişilik askeri destek. Yani bu teklif sadece finansal değil, aynı zamanda dini ve askeri tüm sorunları çözen sihirli bir değnek gibiydi, reddetmek neredeyse imkansızdı. İşte felakete giden o domino etkisini burada net bir şekilde görüyoruz. Her şey 1201'de Venedik'le yapılan o sözleşmeyle, yani bir para kriziyle başladı. Bu kriz 1202'de Zara'ya saldırmak gibi bir ahlaki krize yol açtı. O krizde 1203'te Prens Alexios'la yapılan büyük bir siyasi kumara dönüştü. Ve 1204'te Konstantinopolis kuşatmasıyla artık geri dönülmez bir yola girildi. Her bir karar bir sonrakini tetikledi. Ve geldik bir sonraki aşamaya. Vaatler ve ihanet. Haçlılar sözlerine tuttuğu Prens Alexios'u tahta oturttu. Şimdi dünyanın en büyük, en zengin şehrinin Konstantinopolis'in surları önünde kamp kurmuş, paralarının gelmesini bekliyorlar. Ama tahmin edebileceğiniz gibi işler hiç de planlandığı gibi gitmeyecek. Gerçekse acıydı. İki temel problem vardı. Birincisi, imparatorluğun hazinesi tam takırdı. Yani prensin vaat ettiği paralar aslında yoktu. İkincisi, Konstantinopolis halkı bu Latin barbarlarından ve onların zorla başa getirdiği imparatordan nefret ediyordu. Şehirde büyük bir düşmanlık vardı. Ve anlaşma adeta gözlerinin önünde paramparça oldu. Adım adım bakalım, Haçlılar müttefikleri 4. Alexios'u tahta çıkardı, bu tamam. Ama yeni imparator o devasa borcu ödeyemedi. Bu durum halkı galeyana getirdi ve çıkan bir isyanda imparatoru devirip öldürdüler. Sonuç, Haçlılar bir anda hem parasız hem müttefiksiz hem de düşman bir imparatorla karşı karşıya şehrin dışında mahsur kaldılar. Tam bir çıkmaz sokak. Ama durun, daha da kötüsü var. Bardağı taşıran son damla şu oldu. Haçlılar öğrendiler ki tahta yeni geçen imparator Alexios'un onlar için topladığı az buçuk parayı da alıp kendilerine saldırmak için paralı asker tutmaya başlamış. Yani bu artık sadece bir borç meselesi değil, düpedüz bir ihanetti. Artık sadece alacaklı değil, aynı zamanda hedeftiler.
İşte o an geldi. Kapana kısılmış, ihanete uğramış ve canları tehlikede olan Haçlı ordusu için geriye tek bir seçenek kalmıştı. Ödemelerini zorla almak. Yani şehri ele geçirmek. Ve böylece hikayenin en trajik anına, büyük yağmaya geliyoruz. Peki ama suçlu kim? Tarihçiler bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Bir yanda ihanet teorisi var. Bu teoriye göre her şey Venediklilerin bir komplosuydu. Baştan beri amaçları ticari rakipleri olan Bizans'ı yok etmekti. Diğer yanda ise kaza teorisi var. Buna göre ise ortada bir komplo yoktu, her şey sadece bir dizi öngörülemeyen krizin ve ard arda alınan kötü kararların bir sonucuydu. Gerçek muhtemelen bu ikisinin arasında bir yerde. Peki şehrin düşüşüyle ne oldu? Sonuçlar gerçekten korkunçtu. Konstantinopolis tam 3 gün boyunca acımasızca talan edildi. Sayısız paha biçilmez kutsal emanet çalınıp batıya kaçırıldı. Bizans İmparatorluğu'nun külleri üzerinde bir Latin İmparatorluğu kuruldu. Ve işin en ironik tarafı neydi biliyor musunuz? Papa bu Haçlı seferine katılan herkesi aforoz etti. Tabii o asıl görev, kutsal topraklara gitme hayali ise tamamen buhar olup uçtu. Ama bu olayın etkileri sadece o 3 günlük yağmayla sınırlı kalmadı. Aslında bu tarihin akışını değiştiren ve etkileri yüzyıllar boyunca devam edecek ölümcül bir yaraydı. Bu yağma o dönemde dünyanın en güçlü imparatorluklarından biri olan Bizans'ı resmen felç etti. İmparatorluk bir şekilde toparlanmaya çalışsa da 1204'te aldığı o darbeden hiçbir zaman tam olarak kurtulamadı. Tarihçi Robert Browning'in şu sözü durumu mükemmel özetliyor aslında. Son darbeyi Osmanlılar vurdu ancak ölümcül yara 1204'te açılmıştı. Yani 1453'te yaşanan o büyük fethin tohumları aslında neredeyse 250 yıl önce bu yağma sırasında atılmıştı. Çünkü bu yağma bölgede devasa bir güç boşluğu yarattı. Zayıflayan, kan kaybeden Bizans, doğudan yükselen Osmanlı gücüne karşı koyamadı. Yani 1204'teki bu olaylar zinciri bizi doğrudan 1453'e, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethine ve bir çağın kapanıp yeni bir çağın açılmasına götürüyor. Peki tüm bunlardan sonra aklımıza şu soru geliyor. Dördüncü Haçlı Seferi bir inanç krizi miydi yoksa acımasız bir finans dersi mi? Yani bu hikaye yüce ideallerin para gibi dünyevi sorunlar karşısında nasıl eriyip gittiğinin bir kanıtı mı? Yoksa sadece peş peşe alınan kötü kararların yol açtığı bir felaket mi? Cevap ne olursa olsun bu olay bize en kutsal niyetlerin bile bazen basit bir hesap hatasıyla nasıl bir kabusa dönüşebileceğini çok net bir şekilde gösteriyor.